Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugün size çok ilginç bir video hazırladım. Bugün biraz iddialı bir video hazırladım. Çünkü bu videodaki planım çok meşhur bir paradoksu sonuca erdirmek. Onu çözdüğümü iddia edeceğim bugün. Şimdi size Zeno dersem bazılarınız Zeno'nun kim olduğunu bilecektir, bazıları bilmeyecektir. Veyahut da size dikotomi paradoksu dersem veyahut da Aşil ve kaplumbağa ya da ok paradoksu dersem bazılarınızın kafasında o meşhur resim canlanacaktır. Bazılarınız da ya bu adam ne diyor diyecektir. Aslında çok büyük bir kısmınız, şu anda beni izleyenlerin büyük bir kısmı bu paradoksa karşılaştı. Mutlaka okulda birileri sormuştur ya da arkadaş ortamında mutlaka bu paradokslardan bahsedilmiştir. Bana bu paradoks ortaokul yıllarında şu şekilde sorulmuştu matematik hocası tarafından. Bulunduğun noktadan B adı verilen başka bir noktaya gideceksin. Arada yaklaşık 10 metrelik bir mesafe olacak. Fakat bir kural var. Sen her seferinde önünde bulunan mesafenin yarısını gideceksin. Yani ben ve B noktası arasındaki mesafe 10 metre diyelim. Ben ilk hareketimde bunun yarısı olan 5 metreye gideceğim. Arkasından geriye kalan o 5 metrenin yarısı olan 2,5 metreye ilerleyeceğim. Arkasından geriye kalan 2,5 metrenin yarısı olan 1,25 metrelik mesafeyi alacağım. Böyle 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 devam edeceğim. Ve burada soru şu. B noktasına ne zaman ulaşacaksın? Şimdi paradoks burada başlıyor. Çünkü siz her zaman önünüzde kalan mesafenin yarısı kadar ilerliyorsunuz. Ve bu şekilde ilerleye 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 günün sonunda hiçbir zaman hiçbir şekilde B noktasına, yani varmanız gereken yere ulaşamıyorsunuz. İşte o meşhur paradoks bu. Yani sürekli ileriye doğru hareket edip istediğiniz noktaya varamamak. Bu paradoksu M.Ö. 450 yıllarında yaşamış olan meşhur İtalyan filozof Zeno ortaya atmıştı. Zeno'nun bu paradoksu ortaya atmasının sebebi insanların kafasını karıştırmak ya da biraz eğlenmek değildi. Zeno'nun çok ciddi anlamda savunduğu bir iddiası vardı. Zeno hareket denen kavramın bir illüzyon olduğuna inanıyordu. Ona göre hareket tamamıyla ve tamamıyla bizim kafamızda kurduğumuz bir yalandan, bir illüzyondan ibaretti. Ve Zeno bunu kanıtlayabilmek adına ise bu meşhur paradokslarını ortaya atmaya başlamıştı. Ve çağlar boyunca insanlar Zeno'nun bu meşhur paradokslarını tartıştılar ve hiçbiri de işin içinden çıkamadı. İlk bakıldığında ortada gerçekten de bir teori var. Çünkü sürekli olarak karşınızdaki mesafeyi ikiye bölerek ilerliyorsunuz. Burada evet ilerliyorsunuz. O hedef noktaya doğru hareket etmeye devam ediyorsunuz. Fakat hiçbir zaman o hareketi sonlandıramıyorsunuz. Çünkü her zaman karşınızdaki rakamı ikiye bölmeniz gerekiyor. Ve bu sürecin sonunda bir sonsuzluk sarmalına giriyorsunuz. İşte Zeno burada ona sonsuzluk sarmalı demiyor. Ortada böyle bir sarmal yok. Çünkü hareket etmiyorsunuz diyorum. Hatta bu paradoksun bir tersi daha var. O ters paradoksa da harekete başlamadan önce sıfır noktasına gitmeniz gerekiyor ve ona göre de hareket hiçbir zaman başlamıyor.
Aslında bu taraftan bakıldığında, yani bir taraftan bakıldığında Zeno gerçekten de fikrini kanıtlayabilmek için ortaya çok güzel bir teori atmış, çok güzel bir paradoks koymuş ve uzun yıllar boyunca kimse de bunu aşamamış. Videonun başında dedim, eminim birileri size bu paradokstan bahsetmiştir ve siz kafanızı o mekanizmayı çalıştırmaya başlamışsınızdır. Hatta bu video içerisinde de o mekanizma çalışmaya başlamıştır. Hayal gücünüzde, hayalinizde işte metreler milimetrelere, milimetreler nanometrelere, nanometreler pikometrelere kadar girip bir sarmala giriyordur. Ama peki gerçekten de öyle mi? Yani gerçek dünyada Zeno haklı mı? Hareket gerçekten de böyle sonsuz bir döngüye girer mi? Eğer onun çağında yaşıyor olsaydık bu soruya verecek bir cevabım yoktu. Ama bu soruya 20. yüzyılın başında çok ünlü bir bilim insanı cevap verdi. Ki bu bilim insanının niyeti Zeno'nun paradoksunu ortadan kaldırmak, bu meşhur kafa karışıklığını ortadan kaldırmak dahi değildi. Onun bununla ilgili hiçbir niyeti ya da planı yoktu. Max Planck'ın fikri bambaşkaydı. Onun meşhur Planck sabitini ve Planck ölçeğini oluşturmasının bambaşka temelleri vardı. 19. yüzyılın sonu ve 20. yüzyılın başı atom fiziği ve kuantum fiziği için çok değerli, çok heyecanlı yıllardı. Çünkü bu dönemin bilim insanları atom altı evrenin sırlarını yavaş yavaş keşfetmeye başlamışlardı. Fakat atom altı evrene indiğiniz zaman karşınıza bambaşka sorunlar çıkıyordu. Mesela bunu her videomda söylerim, kuantum fiziği ile alakalı videomda. Veyahut da bu konularla ilgili izlediğiniz her videoda ya da okuduğunuz makalede hep şu vardır. Belli bir aşamadan sonra küçüldükçe, kuantum evrenine yaklaştıkça atom altı evrene girdiğiniz zaman kurallar biraz değişmeye başlıyor ve makro evrenin fizik yasaları burada geçmiyor. Burası için yepyeni yasalar oluşturulması gerekiyor. İşte meşhur Alman fizikçi Max Planck atom altı evrenin ilk yasalarını ortaya atan kişilerden biri. Kuantum fiziğinin babalarından biridir kendisi. Bu kadar küçük bir dünyada, bu kadar atom altı bir dünyada doğal olarak hareketleri algılayabilmek için parçacıkların doğalarını, hareketlerini vesairelerini ölçebilmek için yeni ölçekler, yeni teoriler, yeni kurallara ihtiyaç vardı ve Max Planck bu kuralların ilklerini yaratan kişilerden biriydi. Şimdi Planck sabiti ve Planck ölçeğinin çok detaylarına girmek istemiyorum çünkü ciddi anlamda kafa karıştırıcı. Yani o nokta popüler bilimle ciddi bilim arasındaki çizginin çizildiği noktadır. Ama ben olabildiğince yine olayı ise basitleştirmeye çalışacağım. Planck ölçeği dediğimiz şey bizim var olabilecek en küçük şeyleri ölçmek için kullandığımız bir cetveldir. Yani metreden santimetreye, santimetreden milimetreye, milimetreden nanometreye, nanometreden pikometreye kadar iniyoruz. Ve bunun altındaki dünyada mesafeleri, dalga boylarını ya da enerji yükleri gibi şeyleri ölçebilmemiz için bizim kullandığımız ölçek Planck ölçeğidir. Planck ölçeğinin sıfır noktası ya da başlangıç noktası dediğimiz şey ise Planck sabitidir. Max Planck atom altı evrendeki en küçük parçacıkları paketler olarak elde almıştı. Fotonları ya da onun tabiriyle kuantumları.
Ve onların hareketlerinin de belli bir sınırlaması vardı. Bu parçacıklarının kat edebileceği minimum bir mesafe limiti vardı. İşte bu mesafe limitine biz Planck sabiti diyoruz. Ve Planck sabiti dediğimiz bu mesafe tam anlamıyla bir sıfır noktasıdır. Maddeyi, enerjiyi, her şeyi oluşturan o fotonların ve parçacıkların alabilecekleri ya da gidebilecekleri en kısa mesafeyi temsil eder. Hiçbir şekilde hiçbir parçacık bu mesafeden daha kısa bir mesafede hareket etmez. Bu hareketin sıfır noktasıdır. Hareketin başlangıç noktasıdır. Planck sabiti H harfiyle gösterilir ve H eşittir 6.626 çarpı 10 üzeri eksi 34 Joule çarpı saniyedir. Bu bir fotonun en kısa dalga boyunun hesabıdır. Yani olabildiğince basit anlatmam gerekiyorsa her şeyin temeli olan parçacıkların, fotonların ya da kuantumların yapabilecekleri en kısa hareket mesafesidir ve var olan hiçbir varlık bu mesafeden daha kısasında hareket edemez. O tarihten bugüne kadar yapılan bütün bilimsel çalışmalar Planck'ın bu sabitini tekrar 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 kanıtladı. Ve varlık dediğimiz şey içerisindeki en küçük parçacıkların hareket edebilecekleri mesafe bu. Daha aşağısı yok. Yani hareketin fiziksel bir sınırı var. Ha siz bu rakamı kafanızda eğip bükebilirsiniz, onu 2'ye bölebilirsiniz, 4 ile çarpıp işte 8'e bölebilirsiniz, karekökünü alabilirsiniz. O tamamıyla beyin jimnastiğinden ibarettir. Zihinsel bir deneydir, fikir jimnastiğidir. Fakat gerçek dünyada Planck sabitinin daha altında bir hareket söz konusu değildir. Yani bu noktada Zeno yanlış söyledi. Hareket bir illüzyon değildir, vardır ve onun aslında ortaya paradoks olarak attığı şeylerin de bir sınırı vardır. Yani videonun başına dönelim. Ben yine A noktasından B noktasına dönüyorum. Her seferinde hareketi yarıladım, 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 yarıladım. Ama artık bir noktada Planck sabitine gelirim. Planck sabitinin yarısı kadar hareket edemeyeceğim için bir noktadan sonra Planck sabitinin el verdiği ölçülerde hareket ederim ve o mesafeyi birkaç saniye, birkaç dakika yerine birkaç yılda alırım ama yine de alırım. Çünkü eğer ortada hareket dediğimiz bir şey varsa Planck sabitinin daha azı diye bir şey de yoktur. Bir noktadan sonra siz Planck sabitinin size verdiği minimum limitler içerisinde hareket edersiniz. Yani Zeno haksız. Hareket bir illüzyon değildir, vardır ve gerçek fizik dünyasında da bu ikiye bölünme ve yarılanmanın da bir duvar gibi sınırı vardır. Ha bu arada sakın yanlış anlamayın. Bunu ilk defa keşfeden ben değilim. 1900'lü yıllarda birçok fizikçi Zenon paradoksları üzerine fikir yürütürken konuyu hep Planck sabitine getirip oradan yırtmışlar. Ben yeni bir şey yapmıyorum. Ben onların 50-60 yıldır yaptığı şeyin bir tekrarını şu anda YouTube'da yapıyorum. Zenon haksız, hareket bir noktadan sonra Planck sabitine kilitlenecektir ve çok yavaş olmakla birlikte hedefe mutlaka ulaşacaksınız. İşin burada çok komik bir tarafı da var. Yani Zenon'u haksız çıkartan ya da onu sizin tabirinizle mat eden kişinin ondan haberinin bile olmaması. Yani Max Planck mutlaka Zenon'u biliyordur, tanıyordur. En azından kitaplarını okumuştur, bir yerden duymuştur ama Onu bitirmekle ilgili bir ciddi çalışması olduğunu zannetmiyorum. Zaten bilimin güzel tarafı da bu. Siz çok havalı bir iddia ile ortaya çıkıyorsunuz. Birileri hiç alakası olmadan şak diye onu ortadan kaldırabiliyor. Gerçekten. Bilim dünyası, felsefe dünyası o kadar güzel ironilerle dolu, o kadar güzel çatışmalarla, o kadar güzel sürtüşmelerle dolu ki. Bu dünyaya girdiğiniz zaman çok hoş şeylerle karşılaşabiliyorsunuz ki ben şu anda bu tarz ilginç hikayeleri aramaya başladım ve fırsat buldukça da buradan bunlarla ilgili videolar yapacağım. Beklemede kalın, takipte kalın. Ama bugünlük bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu hazırlarken kullandığım bilimsel kaynakları, dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.